Eskişehir'in Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde gece saatlerinde tansiyon bir anda yükseldi. Bir bekçi ile vatandaş arasında başlayan tartışma kısa sürede arbedeye dönüştü. Olayın büyümesiyle birlikte taraflardan birinin baltayla tehditte bulunduğu iddia edildi. Polis ekipleri olay yerine sevk edildi, şüpheli gözaltına alındı.
Ertuğrul Gazi Mahallesi Çalışanlar Sokak üzerinde meydana gelen olayda İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı görevli bir bekçi ile bir vatandaş arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine taraflar arasında arbede yaşandı. Bu sırada bir kişinin bekçiye balta çektiği iddia edildi. Bekçi şüpheli ve yanındaki gruba cop ve biber gazıyla müdahale etti. İhbar üzerine olay yerine İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı çok sayıda motorize Yunus ekibi sevk edildi. Baltayla saldırdığı öne sürülen şüpheli polis ekiplerince gözaltına alındı. Ekip aracına bindirilen şüpheliye muhabirler bekçiye baltayla mı saldırdın sorusunu yöneltti. Şüpheli ise abi kimse bekçiye saldırmadı, haksız yere bize biber gazıyla müdahale etti şeklinde yanıt verdi. Olayı yara almadan atlatan bekçi şüpheliden şikayetçi oldu.
Neden saldırdın?
Abi kimse polise saldırmadı.
Haksız yere bu balta çekemezsin kimseye. Gel.
Açtırsanıza. Kimse balta çekmedi abi. Abi kimse bir şey çekmedi. Kamera kayıtları var.
Polis olayla ilgili inceleme başlattı. Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü bir bekçiye baltayla saldırdığı iddia edilen şahısla ilgili açıklamada bulundu. İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. 5 Ekim tarihinde basında ve sosyal medya platformlarında yer alan bekçiye baltayla saldırdı başlıklı habere ilişkin olarak 4 Ekim'de Tepebaşı ilçesinde meydana gelen olay, iki çarşı ve mahalle bekçimizin görev yerine gitmek üzere araçlarını almak için evlerinin önüne geldikleri sırada komşuları olan şahıslarla aralarında çıkan sözlü tartışmanın arbedeye dönüşmesi sonucu şüphelinin baltayla personelimize saldırmaya çalışması ve personelimizin de kendisini korumak amacıyla biber gazıyla karşılık vermesi şeklinde gerçekleşmiştir. Tarafların birbirinden şikayetçi olduğu olayla ilgili adli soruşturma devam etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadeleri kullanıldı.